Şeriat, şeytanat, saltanat. Şeriat ülkelerinde bir erkekle bir kadının cinsel ilişkiye girmesi zina suçu olarak sayılıyor. Zina suçu olarak sayılmaması için, muta nikahı kıyılır ya da oğlanlarla birlikte olurlar. Baça bazi kültürü yani oğlancılık kültürü, İslam ülkelerinde yaygındır. Bir erkek, zina suçu işlememek için oğlanla birlikte olur, böylece zina suçu sayılmaz. Eğer ki oğlan kız olmuş olsa, zina suçu olarak sayılıyor. Dikkat ettiyseniz, Türkiye'deki sokak röportajlarında gayler ve travestiler şeriatın gelmesini istemişlerdi. Neden? Çünkü erkek, kadınla cinsel ilişkiye girerse cezalandırılır ama gaylerle ve travestilerle cinsel ilişkiye girerse cezasız kalır. Bu nedenle ülkemizdeki gayler ve travestiler şeriatı istiyorlar. Sadece bizim ülkemizde değil, diğer İslam ülkelerinde de gayler ve travestiler bunu ticarete çevirmiş ve para kazanıyorlar. Şeriat, şeytanın bir kanunudur, satanizmdir. Doğallığa zıttır. Hakkı çalınana ceza uygulanır, haksızlık yapılır, haksız olanı serbest bırakırlar. Adalet yoktur, adaletsizliktir.